Merhaba arkadaşlar. Bir programda yapacağız. Bu programımızda A üzeri B ifadesi bir üs alma ifadesidir. Üs alma işlemi taban sayısının ki burada A ile ifade edilmiştir. Üs sayısı kadar yani B kadar çarpılması işlemidir. Yapacağınız C programı ile kullanıcı tarafından A ve B sayıları klavyeden girilecek ve bu sayılara göre üs alma işlemini gerçekleştiren bir programı yazın demiş. Döngüleri kullanarak yazın demiş. Biz burada hemen döngüleri kullanacağız yani. Main fonksiyonumuzu yazıyoruz. Ve main fonksiyonumuzun şeyi yok. Niye böyle yaptık? Daha sonra arkadaşlar int a sayısı eşit 0 diyoruz. Daha sonra ki eşit 0 demeye gerek de yok aslında. A ve B'yi de şey yapıyoruz. Bir de C'yi yazabileceğimiz, üstün sonucunu yazabileceğimiz C, bir de I yazıyoruz ki sayaç çalıştırmak için. Daha doğrusu sayaç dediğim döngüleri. I eşit 1'den başlayacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye. I eşit 1'den başlıyor. I küçük küçük eşit küçük eşit 1, 3, 2 o zaman küçük eşit diyeceğiz. Ya da küçük diyebiliriz. Şu i'yi sıfırdan başlatabiliriz. Biz i'yi 1'den başlatalım. Küçük eşit diyelim. Küçük ve eşit olana kadar neye? B'ye. I artı artı dedik. Daha sonra tabii ki öncelikle direkt şeye geçmeden önce burada printf a üzeri b şeklinde olan üslü ifadenin sırasıyla A ve B sayılarını giriniz dedik. Hatalarımız var. Ne gibi? Şuradaki S gibi. Şuradaki Ü gibi. U, şurada boşluk. I. Sıfıra bastık. Sırasıyla A ve B sayılarını giriniz.
Scanf diyoruz. Yüzde D, yüzde D, tırnaklar açıldık. Yüzde D, yüzde D virgül ile A virgül ile B ve bunları girdik. A sayısını girdik. Tamam. Daha sonra şuradan C eşittir A çarpı A diyoruz. Burada C'ye 1 verelim. C eşit 1 diyelim. 0 verirsek sıkıntı çünkü. Şuraya C çarpı A diyelim. Ve printf yüzde D üzeri yüzde D eşittir yüzde D virgül A virgül B virgül C şeklinde yazıyoruz. Geç komutunu da yazıyoruz ve çalıştırıyoruz. Lab 5 6 D 3 dedikten sonra A ve B sayılarını sırasıyla giriniz. 3 üzeri 5, yani 3 kere 3 9, 3 kere 9 27. Şu an kafadan hesaplamamız biraz çok olacağı için 2 üzeri 3 diyelim, örnek veriyorum. Üzeri 3 8. Bir de şuraya ters slash n diyelim. N yazdık. 3 üzeri 3 27. Ve arkadaşlar bu işlemimizde bu kadar, bu programımızda. Kanala abone olmayı ve kanalı beğenmeyi ve yorumlarda da görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Bu şekilde de bana destek olmuş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. İyi günler.